Sevgili gençler, dersi zamanında öğrenmek okul sınavlarında ve asıl önemlisi üniversite hazırlık sürecinde size büyük avantaj sağlar. Hayalinizdeki üniversiteyi kazanmak istiyorsanız lütfen işin kolayına kaçmayın. Tüm konuları sizin için seslendirdim. Kitaptaki yazıları rahat bir şekilde görmeniz için büyük puntolarla tekrar yazdım. Soruları cevaplamadan önce mutlaka metni okuyun veya dinleyin. Konuyu öğrendikten sonra soruları cevaplayın. Soruların cevapları örnektir. Cevaplar kişiye göre değişebilir. Cevapların hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Cevapların içinden size uygun olanları yazabilirsiniz. Konuların takibi için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haçlı Seferleri, Hıttin Muharebesi ve Kudüs'ün yeniden fethiyle ilgili verilenlerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Neden Haçlı? Sefere çıkarken göğüslerine ve kalkanlarına, seferden dönerken de sırtlarına kırmızı haç işareti çizen Hristiyan askerleri bu nedenle Haçlı ismiyle anılmıştır. 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra Selçuklu Türkleri Anadolu'da güçlü bir hakimiyet kurmuş, Suriye ve Filistin topraklarını da ele geçirmişti. Hristiyan dünyası bu durumu endişeyle takip ediyor ve harekete geçmek için uygun zamanı bekliyordu. Politik başarılarıyla tanınan İmparator Alexi Komnen, Türk akınlarının önünü kesmek amacıyla Papa'dan yardım istedi. Papa bu talebi kabul etti ancak onun asıl amacı Doğu Roma'ya yardım etmek değil, Doğu topraklarını ve Kudüs'ü ele geçirmekti. Böylece hem papalığın görüşlerini benimsemeyen Ortodoksları kontrol altına alacak, hem de Avrupa'yı içinde bulunduğu krizden kurtararak kendi otoritesini sağlamlaştıracaktı. 1094'te Avrupa'da yaşanan kuraklık, halkın açlık, sefalet ve salgın hastalıklarla boğuşmasına neden olmuş. Batılıların gözünde Doğu toprakları adeta bir cennet haline gelmişti. Doğudaki değerli taş ve madenler, ham ve işlenmiş maddeler ve önemli ticaret yolları bu bölgeye hakim olan Türklerin ve diğer Müslüman milletlerin elindeydi. Bu kaynakları ve ticari nüfuzu ele geçirmek isteyen Papa II. Urban 1095'te birçok dünyevi ve uhrevi vaatte bulunarak Avrupalıların büyük kısmını Haçlı seferlerine ikna etti. Bu seferlere katılan Hristiyanlar sefere çıkarken göğüslerine ve kalkanlarına, seferden dönerken de sırtlarına kırmızı birer haç işareti koyuyorlardı. Kaynak H.
26 Ağustos 1071'de Doğu Anadolu'da Malazgirt'te cihanın en büyük askeri kuvvetleri olan Türk ve Bizans orduları karşılaştı. Sultan Alparslan Bizans ordusunu yok etti. İmparator Türklere esir düştü. Büyük Türk Hakanı Kutalmışoğlu Süleyman Şah'a Ege'ye, Marmara'ya kadar Anadolu'nun fethini emretti. Bu sırada Bizans tahtına tarihinin en büyük imparatorlarından biri Alexios Komnenos oturdu. İmparator, Türkleri durdurmaya Bizans gücünün yetmeyeceğini anlamıştı. Ne bahasına olursa olsun bütün Avrupa'yı Türklere karşı birleştirmek lazımdı. Bu inanılmaz iş oldu. Bütün Avrupa, Türkleri eski Bizans topraklarından söküp atmak için birleşti. Birinci Haçlı Seferi kuruldu. Papa II. Urban, 27 Kasım 1095'te Clermont Konsülü'nde Avrupa halklarına bir çağrı yaparak Birinci Haçlı Seferi'ni başlattı. Bu çağrının ardından Pierre L'Ermite adlı bir keşiş, Avrupalıları Müslümanlara karşı kışkırtan konuşmalar yaparak binlerce kişilik bir halk kitlesini etrafında topladı. L'Ermite, Haçlılar adı verilen bu öncü birlikle 1 Ağustos 1096'da Konstantinopolis'e İstanbul geldi. Asıl orduları beklemeyen öncüler, yağma ve talan amacıyla İznik'e doğru ilerlemeye başladı. Düzenli ordu özelliği taşımayan bu Haçlı grubu, Drakon Çayı yakınlarında Sultan I. Kılıçarslan'ın kardeşi Kulan Arslan Bey tarafından dağıtıldı. Asillerin kumandasındaki 5 büyük Haçlı ordusu 1096 yılı sonbaharında İstanbul önlerine geldi ve ilk seferi Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkenti İznik üzerine yaptı. O sırada Malatya'yı kuşatmakta olan Sultan I. Kılıçarslan hemen geri dönmesine rağmen İznik'i kurtaramadı ve başkenti Konya'ya taşımak zorunda kaldı. Selçuklular 1 Temmuz 1097'de Eskişehir yakınlarında yapılan Dorilyon Savaşı'nda da kalabalık Haçlı ordusu karşısında başarısız oldu ve Haçlıların Anadolu'dan geçişini engelleyemedi. Birinci Haçlı Seferi adı verilen bu mücadeleden sonra sırasıyla Urfa, Antakya ve Kudüs ve Trablus'ta Haçlı kontlukları kuruldu. Haçlılar, Birinci Haçlı Seferi sonucunda ele geçirdikleri Kudüs'ü ve diğer topraklarını koruyabilmek ve bölgedeki hakimiyetlerini güçlendirmek amacıyla Avrupalı devletlerden yardım istedi. 1101'de üç büyük Haçlı ordusu, Lombardlar, Fransızlar ve Almanlar, Avrupa'dan Anadolu'ya gelerek Türkiye Selçuklu Sultanı 1. Kılıç Arslan'la ve diğer Türk beyleriyle karşı karşıya geldi. Merzifon, Konya ve Ereğli'de Haçlılarla mücadele eden Türkler bu savaşlardan zaferle çıktı. Birinci Haçlı Seferi'nin sonuçları Türk tarihinin seyrini siyasi ve askeri açıdan nasıl etkilemiş olabilir? Açıklayınız.
Bu soruyu üçer maddeyle cevaplayalım. Siyasi sonuçlar. İznik'in Haçlılar tarafından alınmasıyla Türkiye Selçuklu Devleti başkentini Konya'ya taşımak zorunda kaldı. Bu Anadolu'daki Türk hakimiyetinin merkezi batıdan iç kısımlara kaymasına neden oldu. Urfa, Antakya, Kudüs ve Trablus'ta Haçlı kontluklarının kurulması, Türklerin ve Müslümanların siyasi varlığını bölgede tehdit eder hale geldi. Selçuklular hem Bizans'ın hem Haçlıların siyasi baskılarına maruz kaldı. Askeri sonuçlar. Dorilon Savaşı'nda Türkler ağır kayıp vererek Haçlıların Anadolu'dan geçişini engelleyemedi. Birinci Haçlı Seferi sonrasında Türkler yaklaşık 200 yıl boyunca Anadolu'da ve Orta Doğu'da Haçlılarla askeri mücadeleye girmek zorunda kaldılar. Sayıca üstün Haçlı orduları karşısında Türkler, hareketli süvari birliklerine dayalı vur-kaç taktiklerini daha da geliştirmek zorunda kaldı. Birinci Haçlı Seferi sırasında kurulan Urfa Kontluğu'na 1144'te Musul Atabeyi İmadeddin Zengi son verince Avrupalılar 2. Haçlı Seferi 1147-1148 için hazırlıklara başladı. Kral 3. Konrad idaresinde harekete geçen Alman Haçlı ordusu Anadolu'ya gelerek Dorileon yakınlarında Sultan Mesud komutasındaki Türkiye Selçuklu ordusuyla savaştı. Bu savaşta ağır bir yenilgiye uğrayan 3. Konrad İznik'e kaçtı. Kral 7. Louis kumandasında Anadolu'ya gelen Fransız Haçlıları İznik'teki Alman Haçlıları ile birleşerek güneye doğru ilerledi. Türkiye Selçuklu ordusu 7 Ocak 1148'de Göller bölgesine gelerek Fransız Haçlılarını bozguna uğrattı. Anadolu'yu geçmeyi başaramayan Haçlılar, adalar, Ege ve Akdeniz sahillerinden Suriye'ye ulaşarak 1148'deki Dımaşk, Şam kuşatmasına katıldılar ancak başarılı olamadılar. Kaynakı. Selçuklu ordusu 2. Haçlı Seferi sırasında Fransız Haçlı ordusunu Denizli'den itibaren vurduğu darbelerle yıprata yıprata Antalya'ya kadar takip etmiştir. Burada son darbeyi vurmak üzere harekete geçtiğinde korkunç bir manzara ile karşılaşmıştır. Haçlı askerleri artık savaşamayacak kadar aç, hasta, yorgun, bitkin ve perişan bir vaziyetteydi. Haçlı ordusunun bu durumunu gören Türkler merhamete gelerek çarpışmaya birden son verdiler. Onlar bununla da kalmadılar. Açları doyurdular, hastaları tedavi ettirdiler. Onlara para dağıtarak insani görevlerini yerine getirdiler.
Bu durumdan son derece etkilenmiş olan 3000 Fransız genci kaçarak Selçukluların himayesine sığındı ve hepsi birden Müslüman oldu. Sefere kralın papazı olarak katılmış olan Odo de Deuil bu duruma adeta isyan etmiştir. O, Türklerin bu yüksek insani erdemleri karşısında duyduğu manevi ezikliği eserinde şu acı sözlerle dile getirmiştir. Ey hainlikten daha zalim olan merhamet! Müslümanlar Hristiyanlara ekmek vererek onlardan dinlerini satın aldılar. Bununla birlikte Türkler onları Müslüman yapmak için hiçbir zorlamada bulunmadılar. Bu sözler hiç şüphesiz zayıfı ve muhtacı koruyan, merhamet ve şefkat duygusu çok yüksek olan Türk insanındaki karakter ve ruh yapısının en güzel tasviridir. Haçlı seferleri Batı insanının dış dünyaya açılmasında ve bunun doğal sonucu olarak da dış dünyayı tanımasında başlıca rol oynamıştır. Avrupa'da dış dünya ile ticaret yapan bir tüccar sınıfı oluşmaya başlamıştır. İslam dünyasının ilim, kültür, teknik ve ekonomi gibi alanlardaki buluş ve birikimlerinin batıya taşınmasında Haçlı seferleri başlıca vasıta olmuştur. Batı insanı şekeri, portakalı, doğunun şifalı bitkilerini, egzotik kokularını, ipekli ve pamuklu kumaşlarını, ipek halılarını, porselen ve cam eşyalarını hep Haçlı seferleri sırasında tanımıştır. Birinci soru. İkinci Haçlı Seferi'nin sonuçları, Türk tarihinin seyrini siyasi ve askeri açıdan nasıl etkilemiş olabilir? Açıklayınız. Bu sorunun cevabını 3 maddeyle açıklayalım. Askeri etkiler. Selçuklu ordusu Alman ve Fransız Haçlılarını Anadolu'da bozguna uğrattı. Haçlılar Anadolu'yu geçemeyip sahil yolunu kullanmak zorunda kaldı. Selçukluların savunma gücü ve stratejik üstünlüğü pekişti. Siyasi etkiler. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Anadolu'daki hakimiyeti güçlendi. Avrupa, Türklerin askeri ve siyasi gücünü daha net şekilde tanıdı. İslam dünyasında Haçlılara karşı birlik ve direniş duygusu arttı. İkinci soru. Selçukluların Haçlı askerlerine merhametli davrandıklarını gösteren tutum ve davranışlara örnekler veriniz. Antalya yakınlarında Haçlı askerlerinin aç, hasta ve bitkin halini gören Selçuklu ordusu, son darbeyi vurmak yerine çarpışmayı durdurmuştur.
Türkler savaşamayacak durumda olan Haçlılara yiyecek vererek açlarını doyurmuş, hastaları tedavi ettirmiştir. Haçlılara para dağıtarak insani yardımda bulunmuşlardır. Bu merhametli tutumdan etkilenen yaklaşık 3000 Fransız genci kendi isteğiyle Müslüman olmuş ve Selçukluların himayesine sığınmıştır. Haçlılar 1099 yılında Kudüs'te büyük bir katliam yapmış ve Fatımilerin himayesindeki bu şehri işgal etmişti. Eyyubi Devleti'nin kurucusu Selahaddin Eyyubi Halep ve Musul şehirlerini ele geçirince Kudüs Krallığı'nın başındaki Kral Gay ile ona bağlı Kerek ve Şevbek Prensi René de Chatillon, Selahaddin Eyyubi ile bir anlaşma yaptı. Ancak Renaud de Chatillon bir süre sonra bu anlaşmanın koşullarını ihlal ederek Eyyubilerin ticaret kervanlarına saldırdı. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi, çevredeki emirliklere mektup yazarak askeri destek istedi ve Hristiyanlara karşı cihat çağrısı yaptı. Toplanan İslam ordusuyla Kudüs üzerine yürüyen Selahaddin Eyyubi, Hıttin mevkisinde yapılan Hıttin Muharebesini kazandı. Bu savaşta Kudüs ve Sur şehirlerinin çevresindeki birçok kale ve yerleşim yeri ele geçirildi. Bu zaferden 3 ay sonra Kudüs'ün de kuşatılması üzerine Haçlılar daha fazla direnemeyerek şehri Müslümanlara teslim etti. 1187'de gerçekleşen bu fetih hem Türklerin İslam dünyasındaki saygınlığını arttırdı hem de Müslümanlar arasındaki dayanışma ruhunu güçlendirdi. Kudüs'ün Müslümanların eline geçtiği haberini alan Papalık ve Avrupalılarsa hemen yeni bir sefer hazırlığına başladı. Hıttin Muharebesi'nin sonuçları Türk tarihinin seyrini siyasi açıdan nasıl etkilemiş olabilir? Açıklayınız. 1187'deki Hıttin Muharebesi, Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılara karşı kazandığı büyük zaferle Kudüs'ün Müslümanların eline geçmesini sağladı. Bu gelişme, Türklerin İslam dünyasındaki liderlik konumunu pekiştirirken, Müslümanlar arasında birlik ve dayanışma ruhunu güçlendirdi. Aynı zamanda Avrupa'da büyük bir tepki doğurarak yeni Haçlı seferlerinin başlamasına yol açtı.